Zoruma gideni içime attım, bitmesin diye büyü. Yüzüne vurmadan hatalarını seni bağrıma bastım. Kopamadım bile bile, içime sinmeden ayrılamadım. Biz kirlendik, sana da bana da eller dokundu. Azar azar kaybettik birbirimizi. Gitmelerin korkutmuyor artık. Kokunu sök duvarlardan. Bütün eşyalarını topla, kapıyı hızlı çarp, kararlı olsun. Yalın ayak kaldı bir sevdam daha. Kederim bana ders olsun. Bu nasıl ayrılık, bu nasıl sevda? Gözlerin kal diyor, dudakların git. Bakışın anahtar, sözlerin kilit. Ellerin aç diyor, dudakların git, git. Gidersem bir daha dönmeyeceğim. Kalırsam kalbime yenileceğim. Çözemedim seni, çözemedim, delireceğim. Gözlerin kal diyor, dudakların git, git. Ayrılık dönüşü olmayan bir nehir. Yalnızlık yıkılmış, bomboş bir şehir. Kaç sevda kül oldu böyle kim bilir. Gözyaşın kal diyor, dudakların git, git. Duvardan insin mi resimlerimiz? Yabancı olsun mu isimlerimiz? Ya o deli dolu gecelerimiz? Anılar kal, kal diyor. Dudakların git, git. Bu romanda belki biter birazdan. Ne aşklar yıkıldı gururdan, nazdan. Ağlıyor besteler yine Hicaz'dan. Şarkılar kal, kal diyor. Dudakların git, git.
Yine yokuşa sürüyorsun her şeyi. Yine kandırıyorsun gönlümü. Ama unutma, bu son, son şansımız. Seni unutmak için son defa, son defa özlüyorum. Unutmak için son, son defa özlüyorum. Son defa.